Selam, bugün saç dökülmesiyle ilgili konuşmak istiyorum. Genel olarak takipçilerimden aldığım en çok soru saç bakımı ve saç dökülmesiyle ilgili. Ben de dedim ki neden video çekmiyorum bu konuyla ilgili. Öncelikle saç dökülmenizin altında yatan sebep nedir? Bunu öğrenmemiz ve bunu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Strese bağlı faktörlerden dolayı saç dökülmesi çok fazla yaşanıyor. Mevsimsel olabilir, hormonal olabilir ya da genetik olabilir. Kullandığınız herhangi bir ilaç da saç dökülmesi yapıyor olabilir ya da besinsel faktörler. Öncelikle bunun için doktora gidip kan tahlili vermenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra da evde saç bakımıyla bunu destekleyebilirsiniz. Peki ne yapabiliriz saç dökülmesini önlemek için? Öncelikle bol bol su içmek gerekiyor. Her uzmanın da söylediği gibi su. Su tüketimi çok önemli. Ama tabii ki sadece su tek başına yeterli olmuyor. Ekstra saç bakımları yapmak da saç dökülmenizin önüne geçmenize çok yardımcı olacaktır. Peki nasıl yapacağız bu saç bakımını? Genellikle erkekler doğaları gereği bakım konusu açıldığı zaman geri durdukları için eşiniz, dostunuz, sevgiliniz, abiniz, kardeşiniz, nişanlınız, oğlunuz hiç fark etmez. Bu bakımı genellikle biz kadınlar üstleniyoruz. Başlıca kullanmanız gereken 5 temel malzeme var aslında. Birisi derma roller. İkinci ve en önemli madde biberiye yağı. Üçüncü ve diğer önemli madde de şampuanlar. Dördüncü bir diğer ürünümüz de masaj tarağı. Son maddemiz de saç yağı. Her bakımda olduğu gibi saç bakımının da devamlılığı ve sürekliliği çok önemli. O yüzden ay ben bunu yaptım hemen ertesi gün saçım çıkacak diye bir şey yok. Devamlılık ve süreklilik, haftalık 2 ya da 3 günlük bir rutinle saçlarınıza bakım yapmanız şart. Derma roller'dan bahsetmiştik. İlk uygulayacağımız şey derma roller. Kafa derimize şu şekilde masaj yaparak buradaki kan akışını hızlandırıp küçük küçük gözenekler açıyoruz. Derma roller'ın üstünde minicik mikro iğneler var. Cilt bakımında da kullanılıyor, saç bakımında da kullanılıyor. Biz bugün saç bakımı için kullanacağız bunu. Kafa derinize uyguladığınız şeyi de yüzünüze sakın uygulamayın ve her kullanımdan sonra derma rollerınızı steril etmeyi unutmayın. Alkolle steril ediyorsunuz ve her zaman kapalı bir şekilde böyle kutusunda muhafaza ediyorsunuz. Seyrek olan bölgelere daha çok ve bütün kafa derisine derma roller uyguladıktan sonra biberiye yağımızı saç diplerimize döküp güzelce parmak uçlarımızla masaj yapıyoruz. Daha sonra kafa masaj aletimizi alıp şu şekilde 5 dakika boyunca güzelce masaj yapıyoruz. Biberiye yağını kullandıktan sonra ekstra bir yağla da desteklemeniz gerekiyor. Bu yağı alıp genellikle erkekler için söylüyorum, 1 ya da 2 fıs böyle yeterli olacaktır. Tekrar bütün kafanıza, saç diplerinize şu şekilde masaj yaparak yediriyorsunuz. Bu yağlar totalde kafanızda 1,5-2 saat kalsın. Daha sonra saçlarınızı güzelce arındırabilirsiniz. Yağlar genellikle saçtan çok zor çıkıyor. O yüzden bir peeling şampuan kullanmanızı öneriyorum. Ayrıca gözeneklerde tıkandığı için kafa derisinde haftada bir kere peeling şampuan yapmak kesinlikle gerekiyor. Daha sonra saç dökülmesini önleyici bir şampuanla saçlarınızı güzelce yıkamanızı tavsiye ediyorum. Bu şampuanları lütfen ama lütfen eczaneden alın. Kozmetik içerikli, parfüm içerikli şampuanları hiçbir şekilde kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Kafein içerikli şampuanlar ve losyonlar da kullanabilirsiniz. Başta çok sıkıcı gelse de bunu bir rutin haline getirdiğiniz zaman saç dökülmenizin azaldığını, hatta durduğunu, daha gür saçlarınızın çıktığını göreceksiniz. Umarım faydalı olur bu bilgiler. Saç dökülmesi ya da saç uzatma ile ilgili sorularınız olursa bana sorabilirsiniz.